Herkese merhaba. Instagram'da Reels videosu çekerken arkaya istediğimiz bir resmi nasıl koyarız? Bu videoda bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar buradan Reels videosu diyoruz. Reels videosu dedik. Bakın burada yeşil ekran bölümü çıkıyor. Yeşil ekran bölümü var sol tarafta. Ona basıyorum. Yeşil ekran bölümüne bastıktan sonra burada bir medya ekle bölümü karşımıza çıkıyor. Bakın arka planın içinde bir fotoğraf veya video ekle diyor. Arka plana bir fotoğraf veya video da ekleyebilirsiniz. Ben medya ekle bölümüne basıyorum. Buradan YouTube kanalımın kapak resmini koydum arkaya. Siz tabii ki istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. İsterseniz iki çift elle de bakın bu fotoğrafınızı çift elle tutup sağa sola ve yana doğru küçültebilirsiniz de bakın küçültüyorum. Küçülttüm resmi. İsterseniz bunu küçük şekilde de yapabiliyorsunuz. Sağa sola veya başka bir tarafa koyabilirsiniz resminizi. Bu şekilde şöyle düzleyelim. Şöyle de biraz çekelim. Yani arkada bir video veya herhangi bir şey varken burada kendinizi de gösterebilirsiniz. Bu şekilde bir Reels videosu çekebilirsiniz. Ortadaki yeşil ekrana bastığımızda da Reels videosunu çekmeye başlıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız bu arada sevinirim. Teşekkürler.